Hurry up, baby, catch me if you can.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün bir takipçimin benden istediği bir video ile karşınızdayım. Wooah grubunun Purple isimli şarkısı hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Abone olup like attıysanız başlayalım. İlk kez Wooah grubunu dinlediğim için üyeler hakkında çok bilgi sahibi değildim. İlk dinlememde sevdiğim bir şarkı oldu doğrusu. Üyeleri biraz araştırdım. Çok tatlı ve başarılı olduklarına vardım. Neyse, klip ve şarkı hakkında konuşmaya dönelim. Klibi başta beğenmem diye düşünmüştüm çünkü çok tarzım değil gibiydi ama sonradan hoşuma gitti. Sahneler çok yaratıcı ve tatlı, şarkı da çok güzel. Bence evde purple purple diye gezer oldum. S S S S S Y J V J K P K F S K K D X K P L J K D. Her neyse, şarkının sonlarında bir kısım vardı, oradaki nakarat çok hoş gerçekten. Tek beğenmediğim şey kıyafetler oldu. Evet, klip ile uyumlu giydirilmeye çalışılmış ama bence çok kötü ve saçma görünüyordu. Kızlar o kıyafetleri bile mükemmel taşımış, özellikle sondaki kıyafetler kötüydü. Böyle kabarık garip şeyler anlamsız olmuş. Burada kızlara herhangi bir sözüm yok, umarım yanlış anlaşılma olmaz. Neyse, bu videom buraya kadardı, umarım beğenirsiniz. Şimdilik görüşürüz.
고민 고민하지 말고 Baby, just give me a call.